Evet değerli spor severler. Sosyal medyada Doğan Yıldız isimli sporcu bizim ve organizasyonumuz hakkında bir takım şeyler, şikayetlerde bulunmuş. Kendisinin hakkının yenildiği, işte sözleşmeye sadık kalmadığımız gibi şeyler söylemiş. Biz bu organizasyonları uzun yıllardır gerçekleştiriyoruz. Tam 17 yıldır yapıyoruz. Ayrıca şu anda burada da onlarca sporcu misafirimiz ve yarın akşam müsabaka yapacaklar. Onların hiçbirisinden bugüne kadar bir şikayet almadık. Sadece bir sporcu kendinin hakkının yenildiğini söylüyor. Takdir sizlerindir. Bence büyük organizasyonlar her zaman yedekte sporcu bulundururlar. Cafer Ahmedi'ye karşı Cenk Hoca'yı hemen kadromuza dahil ettik. Bu maç gerçekten çok güzel olacak. Cumartesi akşamı, yani yarın akşam tüm seyircilerimizi Hüseyin Akbaş Spor Salonu'na, ayrıca uzakta olanlar için de Sports TV'den bizleri izlemelerini tavsiye ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.